Başkanım, yerel seçimlere sayılı günler kaldı. Bu süreçte çalışmalarınız devam ediyor. Ee, bize e, ilk etapta çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz?
Sizin aracılığınızla milletimize buradan sesleniyoruz. Tabii ki yani bütün Hilvan'ın her mahallesine, her evine, her sokağına selam söylüyorum. Bu idare işi yani beş yılda bir seçim oluyor. Bu seçimi iyi araştırmak lazım. Birkaç tane aday adayımız var. Diğer partiler giriyor ama kim gelip ne yapacak onu sorgulamak lazım. Bizim açımızda baktığımız zaman seçim iyi gidiyor. Biz milletin arasındayız. Milletimiz bizimle beraber. İnşallah biz bu işi bitirmişiz diye düşünüyoruz. Ama bu demek değil ki rehavete kapılacağız. Çalışacağız. Diğer rakiplerimiz de çalışıyor. Biz inşallah sonucu hep beraber göreceğiz.
E, vatandaşları sık sık ziyaret ediyorsunuz. Özellikle vatandaşların sizde e, ne gibi talepler oluyor? Özellikle öne çıkan belli başlı sorunlar var mı? Bunlara ilişkin ne gibi projeleriniz var?
Şimdi soruna baktığınız zaman e, ilçe bin dokuz yüz yirmi altıda ilçe olmuş. İlçemizin yani durumu belli. Eğer yapılacak şeyleri söylesek birkaç tane dışında o da büyük şehir yapmış. Yani geçenlerde mezbahananın açılışı yapıldı. Dört sene önce bu yapılmış. Daha önce de, de ba-, ba-, başkan gelmiş, vali gelmiş, açılışını yapmışlar. Yeniden yapılıyormuş gibi, sanki yeni bir çalışmaymış gibi, hizmetmiş gibi açılışını daha yeni yapıyorlar. Bu artık kendi kendini kandırmadır. Milleti kandıramazlar. Yani hizmet yok. Sıfır. Sorun dersen alabildiğine büyük sorunumuz var. Hangi tarafı söyleyelim ki bilmiyorum. Yani bir şey sen gördün mü Hasan Bey? Yani burada ne çalışma var? Yani yollara giriyorsun, sokaklara giriyorsun. Allah pamuğu gibi adam taşı toprağın üstüne koymuş. Biraz ıslandı mı ondan sonra e, arabalar gidemiyor. İlk birkaç gündür arabamızı sıfır çektik. Ondan sonra gidiyoruz sağa sola. İnan bu on gün sonra bunu götürüp rot balansa koymamız lazım. Her taraf çirkef çamur içerisinde. Onun için yani biz gelirsek bu konuların hepsine el atacağız. Hep beraber çalışacağız inşallah.
Evet. Peki başkanım, özellikle e, ilçemize biliyorsunuz e, ciddi bir işsizlik sorunu var, bir mevsimlik tarım işleri sorunumuz var. Bu konular tabii görev alanınız değil ama buna öncü olmak için neler yapacaksınız bunların çözümü noktasında?
Evet. Şimdi e, burada inşallah biz eğer seçilirsek diğer partileri de Kaymakamımızı, belediye başkanı olarak biz hep beraber toplanacağız. Bu işin takipçisi olacağız. Ben daha önce ilçe başkanı iken AK Parti'de o zaman zaten bu işin takipçisi olduk. Bakanımızı devreye koyduk. Herkes kalktı ayağa. iki bin on üçte başlaması gerekirken pompaj sulama birinci, ikinci, üçüncü etap diye birinci etabı Hilvan'dı.
Evet.
Başlayacaktı. Proje ihalesi yapıldı ama biz gittikten sonra takip de edemedik. Ondan sonra öyle durdu. Başlanılmadı. Başlanırsa çok güzel olacak. Buradaki mevsimlik işçilerimiz soğana gidiyor, patatese gidiyor, fındığa, fıstığa. Ondan sonra diyelim ki e, kayısıya gidiyor, dışarı gidiyor. Oradaki hayat şartları yetersiz, millet perişan oluyor. Öğrencileri okuldan kalıyor. Üç ay, en az üç ay öğrenci okula gidemiyor. Bir buçuk ay okul başlamadan önce gidiyor. Okul bittikten sonra da bir bakıyorsun üç ay e, daha bitmeden okul üç ay önce gidiyorlar. Üç ay sonra geliyorlar.
Evet.
Bu yani onların derslerinin e, eğitimlerinden geri kalmasıdır ve Türkiye genelindeki bu e, öğrencilerimiz e, gerek üniversitede gerek imtihanlarda diğer öğrencilerle yarışacak. E nasıl yarışsın? Şimdi birileri diyor ki tatile falan ama desin biz kendi milletimizi biliyoruz. Biz onların emrindeyiz. Bu işin takipçisi olacağız.
Evet. Kırsal alanları sık sık geziyorsunuz, insanlara temas ediyorsunuz. Hani kırsalda gözlemlediğiniz neler var?
Şimdi kırsal mahallelerimizde baktığımız zaman güney, kuzey, batı, doğu bunlarda e, genel intiba şu. Doğudaki adam diyor ki bize hizmet yapılmıyor, batıdaki köylerimize yapılıyor, kırsalımıza yapılıyor. Güneydekiler diyor ki kuzeyde yapılıyor.
Evet.
Halbuki hiçbir yerde bir çalışma yok. Yani e, birkaç köye e, o da yüzde elli, yüzde elli götürmüş, kilit parke taşı döşemiş, arasına rüfuş taşı koymamış, kaldırım taşı koymamış, öyle toprağın üstüne koymuşlar. Yani milleti kandırmadan başka hiçbir şey yapmamışlar. Şu an mesela gidiyorum bakıyorum, birer araba kum çakıl dökmüşler, evin önüne şey yapmışlar. Ayağa kalkmış, on tane araba kiralamış. Bu arabalarla habire kum götürüyor, çakıl götürüyor. Sen bu işi yapacaktın, yapabiliyordun. Niye belediye başkanına buradan sesleniyorum? Niye şimdiye kadar durdun? Son yirmi günden mi bu iş çıktı? Şimdi kimse kalmıyor artık. Ben burada bütün Hilvan halkına sesleniyorum. Kardeşlerime sesleniyorum. Bu yeter yani, bu on beş senedir kandırıldık.
Bundan sonra kandırılmayalım. Tamam, yani kumu çakılı alalım, oy da vermeyelim. Çünkü bu bizim asli yani görevidir belediyenin. Yolu yapması, kaldırımı yapması, ondan sonra diyelim ki e, altyapı, üst yapısını yapması, mahallelerin refah seviyesini yükseltmesi için asıl görevidir, çalışması lazım. Şimdiye kadar durdu, yirmi gün kaldı, kalkmış ayağa bir şeyler yapıyor. Millet artık buna kanmıyor, kanmayacak da.
Evet. Peki başkanım, sık sık dillendiriyorsunuz. Ee, biz geldiğimizde eşit hizmet anlayışı olacak, şeffaf yönetimi özellikle vurguluyorsunuz. Bu şeffaf yönetimi e, Hilvan'da nasıl sağlayacaksınız?
Şimdi kısmet olur da biz gelirsek ki geliyoruz gerçekten, yani teveccüh yüksek ve bizim geçen dönem aldığımız oy potansiyelimiz belli, tabanımız belli. Mehmet Kasım Gülpınar'ın buradaki yani başkanımızın potansiyeli belli. Yani baktığın zaman masada bu işi bitirmişiz. Ama biz gelirsek hizmet bakımında öncelikli yerler olacak. Nasıl? Karabalık yerlerden başlayacağız. Oradan hizmet yapıp merkeze doğru geleceğiz. Şimdi burada yapılan yani işler var, yapılmayan işler var. Şu anki gibi yapıyor gibi görünmeyeceğiz, hizmet edeceğiz. En iyisini yapacağız. Köylümüze, çiftçimize, milletimize danışacağız. Hep beraber yapacağız bu işi. Nasıl yapacağız? Şimdi belediyenin e, birkaç tane diyelim ki masanın ayakta durduğu gibi ayakları vardır. Bu ayakları belediye başkanı, belediyenin yönetimi diyelim ki başkanıdır, e, amiridir, müdürüdür. Ama niyetinde belediyenin çalışanı var, belediyenin encümeni var, halkı var, partisi var. Bunların hepsini işin içine katacağız ve hep beraber çalışacağız. Nerede bir hizmet eksik varsa biz onu gidereceğiz. Hep beraber. Şeffaflık da şöyle, biz yaptığımız işleri aylık, üç aylık, bir yıllık, beş yıllık olarak program yapacağız. Bu programda herkesin haberi olacak. Ne yaptık, ne yapacağız, hedef de koyacağız. Bu hedefleri hep beraber ne kadar para gidiyor, ne kadar masraf oluyor, nereye ne kadar para gitmiş, bütün birimlerin hesabını belediyeye asacağız. Orada herkes görecek. Biz gizlilik kapalı şeyler olmayacak. Şu anki belediye başkanımız oradaki memurun dahi haberi yok. Adam bir imza atıyor. İmza attı mı mesele kalmıyor. Halbuki yani ne oluyor, ne dönüyor, orada kim müdür, kim amir hiç belli değil. İşler başka yerde bitiyor.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı başkanım?
Eklemek istediğim şey şu. Hilvan kardeşlerime buradan sesleniyorum. Allah-u Teala insanı yaratmış, boş bırakmamış. Bir yaptığından mesul olduğu gibi yapmadığından da, ne yapabilip yapmadığından da mesuldür. Biz beş yılda bir seçim yapılıyor. Bu seçimde araştırmacı olsunlar, gelsinler, dolaşsınlar. Şimdi mevcut belediye başkanı bir sürü insanı işe koymuş. Orada diyor ki işte anneni getir, babanı getir, bizim büromuz karabalık olsun. Bu adamları yirmi gün önce işe almışsa, bir aylık işçi işe almışsa bu seçim safhasında ben onlara soruyorum. Bu yani doğru bir şey midir? Bu milleti kandırmadır. Şimdiye kadar kandırdı. Biz artık milletimizi uyarıyoruz, söylüyoruz. Millet kanmayacaktır. Ben millete, Hilvan halkına buradan sesleniyorum. Dikkat etsinler. Zaten yapılan işler şimdiye kadar doğru gitmemiş, yapmıyor. İllallah ki bundan kurtulmamız lazım. Biz gelirsek Allah için bir şeyler yapacağız. Hep beraber çalışacağız. Ben hepsine saygılar sunuyorum. Merak etmesinler. Bütün sandık güvenlikleri, önlemleri alınmış. Her sandıkta bizim ada, e, üyemiz var. Ayrıca okullarda da bizim e, okul sorumlusu arkadaşlarımız var. Bize ve milletimiz oyunu versin, en kestirme yoldan eve gitsin. Onları korumak, onları kollamak, o oyları, onların mesela diyelim ki tertemiz oylarını korumak, hatta diğer partilerin de oylarını korumak bizim boynumuzun borcudur.
Evet.
Herkese saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim başkanım.